Selam herkese. Tek çift sayılarla ilgili güzel bir 2018 TYT sorusu çıkmış bir soru. Şöyle bir ifade vermiş. Diyor ki bu ifade bir tek sayıdır. Şimdi bu çarpımın tek sayı olması için şartımız ne? Her ikisinin de tek olması. Başka türlü tek sayı olmaz. O zaman şöyle bir tablo yapacağım ben A, B, C sayıları için. Tek çiftlik durumlarını. A'nın kesinlikle tek olduğunu söyleyebilirim. Şimdi B ile C'nin toplamı tekse B tek, C çift olabilir ya da B çift, C tek olabilir. Yani birinin tek birinin çift olduğunu biliyorum. O zaman A, B, C için şu durumlar söz konusu olacaktır. Bu durumlara göre bu üç yargıyı inceleyeceğim. Her zaman tek sayı veren cevabı bulacağım. Şimdi birinci yargıda diyor ki A üzeri B artı C. Şimdi A tek sayı olduğu için A üzeri B, B tek de olsa çift de olsa daima ne olacaktır? Tek olacaktır. Tek bir sayıya çift de ekleyebilirim, tek de ekleyebilirim. Çünkü C için kesin bir fikrim yok. Tek sayıya tek eklersem sonuç çift olur. Çift eklersem sonuç tek olur. Dolayısıyla bu sorunun cevabı, yani birinci yargının cevabı tek de olabilir, çift de olabilir. Her zaman tek sayıdır diyemeyiz. Şimdi ikinci yargıya bakıyorum. B üzeri C. Şimdi B tekse C tek ya da çift olması önemli değil. Sonuç tek olabilir. B çiftse eğer çift sayının bütün kuvvetleri çift olacağı için çift olabilir. Yani B üzeri C tek de olabilir, çift de olabilir. Şimdi biz buna ne ekliyoruz? Tek ekliyoruz. A'yı ekliyoruz. Tek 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 olur. Pardon, çift olur. Çift tek tek olur. Yani bunun sonucu çift olabilir, tek de olabilir. Duruma göre değişebilir. Dolayısıyla bu da her zaman doğrudur diyemem. C üzeri A. Şimdi C sayısı çift ya da tek olacak. Ona göre değişecek. Eğer çift olursa çiftin tek kuvveti çift olur. Tek olursa tekin tek kuvveti tek olur. Şimdi eğer C çift olursa B'yi kaç alacağım? Pardon, B'yi ne alacağım? Tek alacağım. Yani çifte tek ekleyeceğim. Eğer C'yi tek alırsam B'yi çift alacağım. O zaman çift ekleyeceğim. Dolayısıyla her iki durumda da çift artı tekten ne gelecektir? Tek gelecektir. Üçüncü yargı doğrudur. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olacaktır.